Zengin olması
Son yıllarda Van Kedisi Araştırma ve Uygulama Merkezi olarak hayvanlara gerçekten doğum döneminde özenle besliyoruz, özel besliyoruz. Dolayısıyla bu yavru sayısı üzerine etki ediyor. Ama bir annenin bir batında on yavru doğurması bizim için de çok sürpriz oldu. Hatta rekor düzeyde bir yavru alımı olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü kedilerde ortalama dört, en fazla şimdiye kadar yedi yavru doğuran anne görmüştük. Bununla da on yavru doğurabileceklerini de öğrenmiş olduk. Sadece anneye bağımlı kalsalar sıkıntı olur. Çünkü annenin bir anda on yavruyu beslemesi, büyütmesi çok zor. Biz bunların bir kısmını başka annelere verebiliriz veya geri kalanı kendimiz de takviye gıdalarla, ek besinlerle besleyeceğiz zaten. Gelir açısından değil, biz nesli tükenmekte olan bir hayvan çoğaltmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla doğup yaşayan her hayvan bizim için çok değerlidir. Yani biz iki üç anneden elde edeceğimiz yavruyu bir anneden elde edersek biz bundan çok mutlu oluruz. Zaten derdimiz bunların sayısını arttırmak. Dolayısıyla da burada zaten amacımız satış değil veya oradan bir gelir elde etme bir amacımız yok.
Ben yirmi iki yıldır burada çalışıyorum. Yani Van Kedisi Araştırma Merkezi'nin kuruluşundan beri varız burada. Ee, bu süreç tarzında şu ana kadar hani hep altı, yedi, sekize kadar yavru gördüm. Yavru doğuran anneler falan gördüm ama bir anda on tane yavru doğuran anne görmedim. İlk defa karşılaştık. O da bizim için bir mutluluktu, bir güzel bir şeydi, güzel bir duygudur.